Sen gidince yetim kaldı Medine, Medine özlem çeker o günlere.
Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Tamam. Saç, kulak, burun, çene, göz, saç, ense, alın, çene, burun, diz, saç, kalem. Yapma ya. Siz Hira Camii.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, İmam-ı Azam Camii cevabımız ne olacaktı? İmam-ı Azam Camii dedim ama.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala ibadihillezine istafa. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Şu anda burada istiklalimizin, istikbalimizin, geleceğimizin teminatı olan, bizden sonra vatanımıza, milletimize, dinimize, diyanetimize sahip çıkıp bunlara hizmetkar olacak yavrularımızın yaz okullarımızda, okulların tatil olmasıyla beraber başlayan camileri de yaz okulu e, uygulamalarımız çerçevesinde sona doğru yaklaşıyoruz. Takriben bir hafta on gün sonra bu derslerimiz, kurslarımız bitecek. E, şimdi burada yavrularımız takriben iki ay boyunca öğrenmiş oldukları bilgilerle ilgili e, şu anda din gönüllüsü kardeşlerimiz e, yarışma yapıyorlar. Burada yavrularımızı eğlendiriyorlar. Çeşitli oyunlarla, yani camiyi, mescidi, Kur'an'ı, peygamberimizi, dini duygularını sevdirme mücadelesi. Bizim burada kardeşlerimizle beraber, din gönüllülerimizle beraber yapmış olduğumuz hizmet. Biz e, takriben iki ay boyunca camilerimizde çocuklarımıza en başta Kur'an-ı Kerim'i öğretiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i öğrettik.
e, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hayatını ve onun örnekliğini yavrularımıza e, öğretmeye ve Peygamberimizi tanıtmaya ki hem bizim hem de yavrularımızın Peygamberimiz örneği, önderi ve rehberi. Bununla beraber temel dini bilgilerini vermeye çalıştık bu yavrularımıza, gençlerimize ve geleceğimiz olan çocuklarımıza. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hiçbir ana baba çocuğuna güzel ahlaktan daha güzel bir hediye de bağışta bulunmuş olamaz buyurduğu gibi biz burada yavrularımıza İslam'ın ahlakını, Kur'an'ın ahlakını, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın yaşantısını öğretmeye çalışıyoruz. Yani biz istiyoruz ki çocuklarımız dinine, diyanetine, vatanına, milletine bağlı olsun, faydalı olsun. Ve şu anda da işte bunun sona yaklaştığından dolayı, evet şu anda da sizin de şahit olduğunuz gibi takriben bir saattir çocuklarımız burada gönüllerince eğleniyorlar, yarışıyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, efendim müftülükler olarak bizim tertiplemiş olduğumuz yarışmaların kaybedeni olmaz. Bizim yarışmalarımızda, yapmış olduğumuz yarışmalarda kazanan da kazanır, kaybeden de kazanır. Hiçbir kaybedeni olmayan ve sonunda da kazanan ve kaybedenin ikisinin de mutlu bir şekilde ayrıldığı efendim bir yarışmadır. İnsanların akın akın tatil beldelerine giderken, efendim izin yaparken, tatillere giderken, efendim ferah yerlere giderken bütün bunlardan feragat edip fedakarlık yapıp bu milletin efendim yavrularını yetiştirmek için iki aydır yani bu zaman diliminde bu yavrularımızı yetiştirmek, onlara Kur'an'ını öğretip Kur'an'la buluşturmak, onlara peygamberlerini tanıtıp onunla buluşturmak, efendim Rableriyle tanıştırıp Rableriyle buluşmalarına vesile olması olmaları mücadelesi veren başta din gönüllüsü kardeşlerim olmak üzere kurumun mensuplarının hepsini tebrik ediyorum, takdir ediyorum, onlara şükranlarımı arz ediyorum. Ben buradan ayrıca bu yavrularımızın velilerine de cami derslerimiz, yaz kurslarımız bittikten sonra da evlerinde çocuklarımızın Kur'an-ı Kerim'i efendim okutmaları, okumalarını takip etmelerini, namazlarını mutlaka burada alıştıkları üzere namazlarını kıldırmaları ve bunları takip etmelerini ve çocuklarımıza bizim öğrettiklerimizin üzerine artılar koymalarını da buradan özellikle anne babalara e, tavsiye ediyorum, rica ediyorum.
Elhamdülillah bir yaz Kur'an kursu süreci geçirdik, geçiriyoruz, devam ediyoruz. yirmi altı Ağustos'a kadar devam etmektedir. Tabii ki devam etmektedir ama ardından biz inşallah sene boyunca da hem okul derslerinde hem çocuklarımızın Kur'an derslerinde hafta sonları bile devam ediyor. Sosyal faaliyetler, haftalık sohbetler vesaire.
Devam etmekteyiz. Ee, gençlerimizin deizm ve ateizm gibi sapkın düşüncelerin pençesine düştüğü, içki, kumar, faiz gibi her türlü haramın yaygın olduğu, anne babaya hürmetin ortadan kalktığı, işte boşanma oranlarının, evlilik oranlarının geçtiği, internet ve sosyal medyanın kültür, gelenek ve medeniyetimizi yerle bir ettiği bir zaman diliminde Müslüman olarak gençlerimize sahip çıkmak üzerimizdeki en büyük vecibelerdendir. İşte bu nedenle vaktimizin büyük bir bölümü genç kardeşlerimize ayırarak birçok faaliyetler yapmaktayız elhamdülillah. Bugün de burada Diyanet İşleri Başkanlığımızın Camide Bir Gün Projesi kapsamında elhamdülillah iki yüz elli üç yüze yakın çocuklarımıza bilgi yarışması, ilahiler, oyunlar oynatarak sonunda da kebap ikramı ve Muharrem ayı olması ve münasebetiyle aşure ikramında bulunuyoruz. Tüm bu faaliyetler sonucunda hedefimiz vatanını, milletini seven, İslam'ı seven, Müslüman kimliğini her türlü farklılığın üstünde tutan salih ve saliha nesilleri yetiştirmektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir insanın hidayetine vesile olan bütün insanların hidayetine vesile olmuş gibidir. İşte biz de ömür boyu o hidayetine vesile olacağımız bir genci arıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki bir milletin asıl gücü ne tankıdır ne topudur. Bir milletin asıl gücü imanlı ve inançlı evlatlarıdır diyoruz.